Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizleri 1957 yılının 1 Şubat tarihine götürmek istiyorum. O dönem Forum Dergisi'nin 69. sayısında yayınlanan bir makaleyi dikkatinize sunmak istiyorum. Makalenin sahibi o yıl henüz genç bir araştırmacı olan Şerif Mardin. Şerif Mardin'in dikkat çektiği husus orta sınıfın ekonomik büyümedeki rolü. Şerif Mardin o dönem yapılan klişelerden birisinin Batı Avrupa ile Osmanlı İmparatorluğu karşılaştırıldığı zaman Osmanlı İmparatorluğu'nda Batı Avrupa'daki orta tabakaya karşılık gelen bir sınıfın olmadığından dolayı Osmanlı İmparatorluğu'nun gerilemesinde önemli bir paya sahip olduğunu belirtmiştir. O dönemki Osmanlı İmparatorluğu'ndaki ticaretle uğraşan kişilere baktığımız zaman genellikle bunların Hristiyan veya Yahudi mensubiyetleri olduğunu görülmektedir. Tabi bu o dönem yapılan tezlerden birisi. Şerif Mardin ise aslında Osmanlı İmparatorluğu'nda 18. ve 19. yüzyılda orta sınıf tabakasının var olduğunu ve ticaretle uğraşan Müslümanların olduğunu belirtmiştir. Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte söz konusu bu grupların ülkeden ayrılması ile Türklerin eline geçmiştir sanayi ve ticaret. Dolayısıyla aslında Şerif Mardin Cumhuriyet'in kuruluşunda Osmanlı'dan gelen önemli bir memur tabakasının Cumhuriyet'in yaptığı inkılaplarda önemli roller üstlendiğini belirtmiş. Şerif Mardin Ziya Paşa'nın Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanan bir yayınına atıfta bulunarak 1830'lu yıllarda Galata ve Beyoğlu'nda geniş çapta Osmanlı ticarethaneleri olduğunu belirtmektedir. 1830'lardan 1860'lı yılların sonuna kadar bu ticarethanelerin Rumların eline geçtiğini belirtmektedir. Sebebini ise Ziya Paşa bir yazısında şu şekilde açıklamaktadır. Ticaretin Avrupalıların eline geçmesiyle birlikte bu mesleğe olan talep Osmanlılar arasında gitgide azalmaya başlamıştır. Bunun bedelini köylüler ödemiştir. Çünkü tüccarlar çocuklarını katip olarak yetiştirmeye başlamışlardır. Ve katipler okulları bitirdikten sonra kamuda yeni istihdam alanları açılmak zorunda kalmıştır. Ve bunların maaşları ise köylülere ek bir vergi olarak yüklenmiştir şeklinde belirtilmektedir. Dolayısıyla bunun sonucunda O dönem köylüler ekin ekmeyi bırakmaya başlamışlar ve tarım elverişsiz bir hale gelmiştir. Birinci Dünya Harbi'nden sonra ise Türkiye orta tabakasında ikinci bir çözülme başlandığını belirtmektedir yazar. Burada da eski memur sınıfının bir kısmının Türkiye Cumhuriyeti'nin inkılaplarını gerçekleştirmede önemli roller oynadığını belirtmek.